Semih Kılıçsoy ile ilgili uzun süredir istihbaratımız var. Burada konuştuk hep.
Tabii konuştum.
Semih Kılıçsoy'a e, iyi teklifler gelir dedik.
Evet.
E, Semih Kılıçsoy'da yönetim sadece satın alma opsiyonunda biraz esnek davranmalı dedik. Çünkü satın alma opsiyonunda e, maddesinde tıkanıklık oluyor. Ve rakam on iki milyon euro.
on dört dediler.
Şimdi dinle, on iki. Mecburiyette değil. E, bonuslar falan var. Sonra şu an iyi.
Veririm on dörde.
İşte bu, bu teklif iyi.
Kusura bakmayın, veririm on dörde.
Ve şey güzel. E, mecburiyetin olmaması. Lakin Serie A olması tamam. İtalya Ligi doğru bir lig mi?
Cagliari değil mi o?
Evet. İtalya Ligi doğru bir lig mi?
Cagliari. Hocam, şimdi kusura bakma.
Semih'i konuşalım o yüzden.
Semih iyi konuş tabii, çok doğru. Şimdi, aa, şimdi bak,
Çünkü o çocuk benim çocuğum. Onun bir sene Demir Ege'ye bak ne diyoruz? Oo, değil mi? Semih de böyle bir oynasın. Buradaki baskıdan kurtulsun ki o da hataları var.
on dört iyi para.
Orada da orada da o eksiklerini giderirler abi.